Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ramazan Kaynak. Tekrar yeni bir video ile beraberiz. Arkadaşlar, geçenlerde size ET828 osiloskop özellikli multimetremi tanıtmıştım. Ve ben buna şarjlı pil takıp TP4056 ile şarj ettiğimi size söylemiştim. Şimdi arkadaşlar, bunun işlemi nasıl yapıldığını, hesaplamaların da nasıl yapıldığını ben size buradan kısaca anlatmak istiyorum. Ve bu devreyi ben hazırladım normalinde. Çok basit bir devre olduğu için de yaparken de göstermeye gerek yok. Ben size göstereceğim nasıl yapıldığını. Bilmeyen arkadaşlarımız için inşallah yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, lityum pil biliyorsunuz boş hali 3.6-3.7 olarak duruyor. Dolu hali ile 4.2 en fazla. Bilemediniz 4.3 olsun hadi lityum pil. Bunu da şarj etmek için TP4056'yı kullanıyorduk. Şimdi arkadaşlar, bu içerisindeki kalem piller, şöyle göstereyim, GP. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, GP kalem pillerim. Bunların her bir tanesi boşken 1.2 volt oluyor. Çarpı 3 yaptığımız zaman 3.6 volta işaret ediyor. Ve bu piller dolu iken 4.2, 4.3'e kadar şarj oluyor. Ve zaten 4.2, 4.3'e çıktıktan sonra da TP4056 otomatik olarak şarjı kesiyor. Yani içerisinde 3 tane kalem pil eşittir bir tane lityum pil yapıyor. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim arkadaşlar nasıl bağlandığına. Bilmeyenler için bunları anlatıyorum arkadaşlar. Bilenler zaten yapar, yapabilir. Arkadaşlar, pilimizin kablosunu TP4056'nın şu ortadaki sağdaki topraklamaya giriyoruz. Yani eksiye eksiye, kırmızıyı da artıyı artıya. Pilden gelen artıyı TP4056'nın pil girişinin artısına, pilden gelen eksiyi TP4056'nın pil girişi olan eksiye giriyoruz. Arkadaşlar, ben burada şurada görüyorsunuz ışıkları dışarı taşıdım. Makine şarj olurken nasıl TP56'nın ışıkları yanıp sönüyor. Hani kırmızı iken şarj oluyor diyor. Maviye dönünce şarj bitti diyor. Burada da arkadaşlar kırmızıda şarj oluyor, yeşilde şarj bitti anlamına geliyor. Ben bu lambaları dışarı taşıdım. Çok da güzel oldu. Ortadakiler yani ışıkları, lambaları düşünün şöyle. Yani ledleri şöyle düşünün. Şurada bir tane led var. Burada bir tane led var. İç tarafları artı, sağ ve sol dış taraflar. Bak, sağ ve sol dış taraflar eksi arkadaşlar. Unutmayın. Burada görünüyor mu? Görünüyordur umarım.
Şimdi arkadaşlar pillerimizden enerjiyi verdik TP4056'ya. TP4056'nın çıkışı olan eksiği çıkışını alıyorum. MT3608'imin in girişine. İn girişine girdikten sonra eksiye eksiye unutmayın bunu sakın. TP4056'mın artısından da artısının çıkış alıp MT3608'in artı in girişine giriyorum. Burası çok önemli arkadaşlar. Dikkat edin. Şimdi buraya enerjiyi vermiş olduk. Enerjiyi verdik ama enerjiyi verdikten sonra hemen kabloları bağlamayın. Buna çok dikkat edin. İçeriden eksiye aldım. Kabloyu lehimledim. Artıyı da aldım. Kabloyu lehimledim. Bunların bağlantısını makineye yapmadan önce bir multimetre ile arkadaşlar şöyle hemen göstereyim size. Bu benim ikinci multimetrem. Şöyle görünüyordur inşallah. Bakın. Voltajı kabloyu düzelteyim şöyle, ondan sonra ölçeyim. Voltajı arkadaşlar bakın kaç volt yapmışım. Ona dikkat edin. 4.816. Bunu 8.5 da yapabilirsiniz ama 8.5'u geçmeyin arkadaşlar. Çünkü kalem pilden yani normal kalem piller 1.6 olarak geliyor. Çarpı 3 yaptığınız zaman 4.8 oluyor. 4.8.5 yaptığımızı farz edelim. En fazla. Bunun dışına çıkarsanız cihaza zarar verirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar bunun da ölçümünü yapıp kablolarımızı lehimledikten sonra yerlerine kablolarımız da şöyle arkadaşlar. Burası ekran tarafı. Yukarısı yani. Yukarısı artı oluyor. Aşağısı eksi. Unutmayın. MT3608'in eksisinden çıkış alıyoruz. Aşağıdaki kabloya, aşağıdaki yuvaya bağlantısını yapıyoruz. Artısını alıyoruz. Yukarıdakine, artıya montajını yapıyoruz. Lehim makinesiyle. Ve burası çok önemli arkadaşlar. Bakın. Görünüyordur inşallah. Pilin yuvasının olduğu yere arkadaşlar kesinlikle bant çekeceksiniz. Bakın şuraları bantlamayı unutmayın. Çünkü siz burayı bantlamazsanız pil çıkardığınız yani şu lehimlerin olduğu yer oraya direkt temas edecek ve bunun bir anlamı kalmayacak. Bilginiz olsun ve makineniz düzgün çalışmaz.
Bir tür sıkıntılar yaşayacaksınız. Her iki tarafa da arkadaşlar şöyle ben kırmızı bant çektim ama iki tane iki tane üst üste koyarak yaptım. Bilginiz olsun. Kesinlikle ve kesinlikle bu tabakaya temas etmeyecek. Şimdi arkadaşlar hemen pilimizi şöyle getirelim. Pilimizi yuvasına koyuyoruz. Şu anda arkadaşlar pilim kesinlikle lehimli olan noktalara temas etmiyor. Eğer gösterebilirsem şöyle görünüyorsa bakın. Kırmızı bantı görüyorsunuz inşallah. Görünüyor mu? Evet bakın. Aşağısı da aynı olacak. Yani kesinlikle lehimlere temas etmeyecek. Voltaj ayarımızı da 4.8, 4.8,5 civarı yaptığımıza göre arkadaşlar cihazı yavaş yavaş kapatmaya geçerken şu kabloları da kesinlikle çok fazla uzun bırakmayın. Ve kapatmadan önce de bir şey daha söylemeyi unuttum. Şu bantı demin çıkarmıştım ya. Bu bantı mutlaka şuraları kapatacak şekilde şöyle çekin. Ama mutlaka kapatsın arkadaşlar. Çünkü niye bunu böyle yapıyoruz? Yarın bir gün olur ya cihaz yani tip 4056 yerinden çıkar, aşağı düşer. Burada bir yerlere temas eder. Cihazınızı mahvedersiniz. Bu konuyu unutmayalım sakın. Kesinlikle ve kesinlikle TP4056'nın arkasına bir elektrik bantı yapıştırın. Şimdi arkadaşlar cihazımızı yavaş yavaş kapatıyorum. Şöyle. Kapatırken de arkadaşlar büyük bir özen göstermenizi tavsiye ederim. Çünkü kablolar bazen sağa sola sıkışıyor. Ona dikkat etmenizi rica ediyorum. Gördüğünüz gibi şu taraftan yaparsak daha iyi olur gibi geliyor bana. Evet. Şöyle. Tamam. Tık etti. Oturdu arkadaşlar. Şimdi vidalarını yerlerine yerleştirelim. Tabii ben cihazımın daha önce denediğim için çalışıp çalışmadığını kapatmadan önce bakmama gerek kalmadı. Kalmıyor daha doğrusu. Arkadaşlar dediğim gibi çok basit bir işlem olduğu için yaparken videosunu çekmedim. Ama şu anda size de gösterme gereği hissediyorum. Gösterme gereği duyuyorum. Çünkü bilmeyen arkadaşlarımız var. Durmadan bu pillerden çekiyorlar bayağı bir.
Ben bile yani pil değiştirmekten o kadar sıkıldım ki. Hemen şöyle. Bunu da taktıktan sonra arkadaşlar multimetremiz hazır duruma gelecek. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 10 numara oturdu yerine. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar hemen arkadan da size şöyle göstereyim. Bakın şu şekilde. 2000 miliamper. Ben de dediğim gibi GP'nin şey de var. 2700 miliamper Recyco. Onlarla da değiştirebilirim. Şimdi arkadaşlar cihazımız bu şekilde hazır. Cihazımızı açıyoruz. Elektriğimizi verdik. Neden 4.8 yapmak istediğimizi size anlatmak <laughs> ihtiyacı duyuyorum diyeyim daha doğrusu size. Şöyle göstereyim. Şurada pil göstergesi var arkadaşlar. Bakın. Bu pil göstergesi şarjlı pili normal bir şekilde buraya monte ederseniz hani 3608'i kullanmadan direkt 4056'yı kullanırsanız pilleriniz ne kadar dolu olursa olsun, yani full dolu olduğunu farz edin. Burada yarım dolu olarak gösterecek. Çünkü piller dolu olduğu zaman 4.20 4.30'a kadar şarjlı piller çıkabiliyor. 4.20 4.30'u da 4.8'e çıkarmak için arkadaşlar bir 3608'e ihtiyaç duyuyoruz. Bu şekilde pilimizin tam dolu olduğunu anlıyoruz ve biliyorsunuz TP4056'nın bir özelliği daha var. Piller 2.5 volta düştüğü zaman otomatik olarak enerjiyi kesiyor. Yani benim pillerim ölür mü, benim pilime bir şey olur mu diye düşünmenize gerek yok arkadaşlar. Şimdi ikinci bir özelliğini daha size anlatayım arkadaşlar. Hemen şöyle pillerini çıkartayım cihazın. Hatta bir tanesini çıkartayım. Enerjiyi keserim. Şöyle kapatalım arkadaşlar. Enerjiyi kesiyorum. Şöyle. Şu anda bir şey yok arkadaşlar. Cihaz çalışmıyor. Ne yapıyorum? Şurada arkadaşlar power bank'im var. Oldu ya, pilleriniz öldü. Elinizde pil de yok. Power bank veyahut ki telefon şarj cihazı. Hemen buraya takıyoruz arkadaşlar. Bakın yeşil ışık yandı. Gördüğünüz gibi. Bakın şöyle. Görünüyordur umarım. Hile hurda falan var mı diye sormayın. Enerjiyi verdim arkadaşlar.
Multimetremi açıyorum. Şu an pil yok. Yani pil iptal arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Pil iptal. Pilinizin bittiği yerde, pil bulamadığınız yerde arkadaşlar cihazınızı bir şarj cihazıyla veyahut ki power bank'le kullanabilirsiniz. Çok mükemmel bir özellik oldu diyebilirim size. Bakın power bank'i çekiyorum. Gitti. Bu kadar. Yani arkadaşlar bu cihazın yani bu özelliği yok ama TP4056 ile bu özelliği bu cihaza kazandırmış olduk. Piliniz olmasa bile powerbank'le veya telefon şarjıyla işinizi görebilirsiniz. Ve oldu diye diyelim ki pilleriniz öldü. Yani aradan bir sene geçti. Artık kullanılmaz hale geldi. Yeni pil takın, kullanmaya başlayın tekrardan arkadaşlar. Bazı videolarda biliyorsunuz şey takıyorlar. Normal bildiğimiz lityum piller var ya, telefon pilleri. Telefon pillerini takıyorsun içine ama her seferinde bu öldükten sonra çıkartıp değiştirmen gerekiyor. Ve bir de kalem pili kullanamıyorsun artık bir daha. Onu yaptıktan sonra. Çünkü niye? Yuvayı bozuyoruz. Yani buradan onu monte etmek için bu yuvayı çıkartmamız gerekiyor. Pilin yuvasını. Onu bozuyorsunuz, çıkartıyorsunuz. Onun yerine lityum pili takıyorsunuz oraya. Bu da ne oluyor? Siz mesela diyelim herhangi bir yerdesiniz. Pil bulamadınız. Veyahut ki şey de bulamadınız diyelim. Hani yanınızda bir power bank'iniz yok. Bir telefon şarjınız yok. Bir şeyiniz yok. Ortada kalırsınız. Ama kalem piller arkadaşlar her zaman yerinde duruyor. Hiçbir zaman enerjiniz kesilmeden işinize devam ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, videonun size yararlı olduğunu düşündüyseniz, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yine başka bir videoda buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın diyorum arkadaşlar.